Binaya sıçmışlar. Ve bu bir insan boku. Bu binaya sıçanla hastaneye sıçan teyze bence ya aynı kişi ya aynı soydan geliyorlar.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara, la bize her yer Ankara.
Kardeş seni geçen de trafikte gördüm. Şu yazıyı çekecektim, çekemedim. Şimdi bir çekeyim. Hatırası olan sokaklara paket vermiyoruz. 10 numara gönderme. Kardeşim Allah'a emanetsin, kolay gelsin. Hangi <laughs> kekeledim ama.
Göt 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 göt. Ayıp oluyor ama Hasan.
Hangi derdin dermanısın söyle, o derde düşeyim. Güzel söz. De plakan yok. Plakan yok, sinyal yok. Sütçülerin eskiden kornası dararirara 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 gibi bir şey değil miydi ya? Dararirara ne la? Yakışıklı. Ali. Al bakayım abim. Sen de sağ ol. Hops.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Şöyle bir motor kullansam da 1 trilyon borcum olsa.
<laughs> Ne amca?
Şöyle bir motor kullansam diyorum 1 trilyon borcum olsa.
Motor kullanmayı seviyorsun herhalde.
Kullanamıyorum ki. Kullanamıyorum ki.
Bir scooter falan alıp kullanabilirsin.
Zor.
Yani böyle vitesli olmasa da.
Arabayı kullanıyoruz da motor hiç. Çok merakım var ama işte şey yapıyoruz. Hadi bakalım güle güle kullan.
Sağ olasın amca. 4, 5, 9, 10. Binaya sıçmışlar. Ve bu bir insan boku. Bu binaya sıçanla hastaneye sıçan teyze bence ya aynı kişi ya aynı soydan geliyorlar.
İnanmıyorum. Lanet olsun dostum. Hay. Aman tanrım. Bu kadını bulmalıyız. Ayakta yaptı, gördün değil mi Moner? Ayakta. Lanet olsun vahşet. Bu kadın çömelmeden yapıyor dostum. Bunu bulamayacağız bence.
İnsan binanın içine niye sıçar? Aleykümselam. Adamın korna, araba kornası benim kornaya bak. Pıt. Sen beni bekler misin? Teşekkür ederim. Aa, ekmek almadım. Ve iftar geldi. O zaman ekmek bulamayacağız. O zaman çıkayım şuradan Samsun'u açayım müziğimi. Şuralar araba çekmeyin ya. Çekmeyin abi ya. O, onun kitabını yaz. Aa, ben niye geçmiyorum? Ben seni bir kere, sen beni bir kere peşin. O ezan okunuyor. Ben şu müziği kapatayım. Hop.
Teyze bir saniye geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Allah senden razı olsun teyze.
Abi şunu çektin değil mi tekrar? 4 tane alayım abi ondan. Ya da 6 ver abi, 3 3 koy köşede. Abi beni birine benzetti acaba beyefendi.
Diyor ya, bu dayı kesin birine benzetti beni. Yoksa niye beyefendi desin? Ay aman aman aman, geceler uyuyamam. Ay aman aman aman, utanır ağlayamam. Ay aman aman aman, ben onsuz yaşayamam. Ay aman aman aman, bölündü duygular. Stop mu ettin? Ötesi anda sonuna geldi gitti bir cumartesi. Larım ah şaka gibi kendisi. Vay delikanlı gönlüm vay. Sen yine mi? Dararara, dararara. Vay delikanlı, sen o kurşunu yine mi yedin? Hani aşkımız etti yine mi? Vay delikanlı gönlüm vay, sen o kurşunu yine mi yedin? Hani aşkımız yine mi? Ulan hiç şarkı bilmiyorum ya. Günaydın anneciğim, günaydın babacığım. Yine sabah oluyor. Orada günler geçer zaman. İçime sancı.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan?
Unuttum ayrılın acısını.
Ama ikrar eder. Şarkıları bilsem aslında söyleyeceğim de. <laughs> Ama ısrarla söylemeye çalışıyorum. Dumanda sonuna gördü gitti bir cumartesi. Ben seni yere göğe peşinden gide gele ayrılın yeni kitabını yazdım. Ben sen beni bir <laughs> Oğlum ben ezbere şarkı bilmiyorum ya. Bildiğim şarkılar bu kadar işte. 2-3 kelime. Çok iyi bildiğim şarkılarda 5-6 kelime. Arkadaşım şu videoların ara sıra şarkı söyle demişti. Buradan ona da gönderme olsun. Oğlum ben şarkı söylemeyi bilmiyorum ki.